Yazarımız biz konuştuk. Neleri de aldık. Süper. Evet. Ee, birazcık bahsedebilirsek de aslında aile içerisindeki çatışmaları da değinen bir proje evet. olduğunu biliyoruz. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Sizin aile içerisinde yaşamış olduğunuz çatışmalar oldu mu? Olmuşsa bunların üstünden nasıl geldiniz? Yani herkesin aile içerisinde yaşadığı çatışmalar hakkında bizim, hakkında e, ya Benim hikayelerimde de çok aile vardı bence, bence çok zengin bir kaynak. Özellikle Türk aileleri hem birbirine çok yakındır hem duygusal olarak herkesin birbirinden beklentisi çok duygusal, çok iniş iş Aile bence Türkiye'deki yazarlar için harika bir kaynaktır. Bize ee, olarak da çok iyi bir kaynaktır. E, harika oyuncular da var. Şenay Gürler, Şükran e, Uvalı, Şilay e, Aslı İnandı, Kendi Çoğu da benim çok güzel bir şey seveceğiz. Hiç... Aile hikayelerini siz tabii ki de temel aldıktan sonra yıllar boyunca ve hala televizyonda olmasa bile sosyal medyada <laughs> tekrarlarına devam eden bir proje haline geldi. Ve devamını da gelmesini isteyen yani birçok insan var. Biz sizi gördüğümüzde her zaman soruyoruz. Ama bize olumlu haberlerimiz var mı bu sefer? Peki. Şimdi, e, yani var tabii ki yeni karakter ama temelde eski kadromuzda devam ediyoruz. O güzel oldu. Bir de dijitali bir dizi biraz daha var. Ama ben bu akşam itibariyle e, son sahnede revizyonu da yapmış bir insan olarak Hayır, dur, de. Demek ki konuşulacak çok, çok şey varmış. Biz de kırmızı için çok, çok, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.